Aklınıza burada şöyle bir soru gelebilir. İyi de kablo koptu, sistem durdu. Burada bir şeyi seçmeniz lazım. Yani kablo koptuğunda sistem durmasın mı? Kablo koptuğunda sistem dursun mu? Eğer kablo koptuğunda sistem durmazsa istenmedik çalışmalara, yaralanmalara ya da ürün zararlarına neden olabilir. Ama sistemde bir arıza oluştu ve kablom koptu. Kablomun kopması bir arızadır ve bu arıza durumunda sistemin durması benim için oluşacak tehlikeler açısından daha önemlidir. O nedenle demin de söylediğim gibi durdurma ya da limitleme işlemlerinde ya da buna benzer işte termik röle kontağıydı ya da motor koruma şalteri kontağıydı gibi çalışmadığı, enerji aktarmadığı zaman sıkıntı oluşturulabilecek dışarıda bağlı kontakları normalde kapalı kontaklar kullanırım ve bu kontaklarda oluşacak herhangi bir arıza durumunda sistemin durması sağlanır. Bu benim PLC'lerimin daha güvenli çalışması için yapılan bir bağlantıdır. Burada unutulmaması gereken şu, başta da söylediğim gibi PLC normalde açık buton mantığına göre çalışır. Ve ben durdurmak için bunu içeride normalde kapalı kullanırım, çalıştırmak için normalde açık kontak olarak kullanırım. Eğer bir girişi siz dışarıda normalde açık buton değil, normalde kapalı bir buton kullandıysanız program içerisinde ise az önceki mantığın tam tersini kullanmanız lazım. Yani durdurma için kapalı kullanıyordum. Bu sefer durdurma için normalde açık olarak o kontağı göstermem gerekli. Bu güvenli devre çalışmaları ile ilgili uygulama videolarının devamı gelecek. YouTube kanalını takip ederseniz bu videolardan da haberdar olursunuz. Herkese iyi günler dilerim.